Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem lezzetli bir kahvaltı tarifi paylaşacağım. O kadar güzel lezzetli oluyor ki arkadaşlar, kesinlikle denemenizi istiyorum. Kabımızın içerisine iki adet yumurtamı kırıyorum. dört yumurtadan da yapabilirsiniz. Yumurtalarımı güzelce çırpıyorum. Çok az süt. Süt yerine su da kullanabilirsiniz. Çok az kabartma tozu kabarması için. Tuz ekliyorum. Çırpmış olduğum yumurtamı döktüm içine ve kısık ateşte pişiriyorum. Üzerine kapak koyuyorum. Evet arkadaşlar, nasıl kabardığını görüyorsunuz. Ve şimdi arkadaşlar uç kısmına kaşarımızı koyuyorum. Maydanoz. Bu şekilde arkadaşlar katlıyorum. Börek tadında kaşarlı omletimiz hazır arkadaşlar. Hem çok pratik hem çok lezzetli. Görüntüsü bile iştah açıcı bir tarif. Mutlaka denemenizi istiyorum.